Herkese merhaba dostlar, ben Emrah. Bugün karşınızda değişik bir konseptle bulunmaktayım. Daha önce hiç yaptım mı bilmiyorum ama bir indirim videosu bu. Epic Games'in biliyorsunuz yeni yıl indirimleri, yılbaşı indirimleri, kış indirimleri başladı. Ve Epic Games bir güzellik yaptı. on beş gün boyunca bedava oyunlar verecek ve bu oyunları eklerseniz sizlere altmış T L'lik bir kupon veriyor. Bu kuponla da gelen indirimlere ekstra indirimler katabiliyorsunuz. Şimdi ben de birkaç tane, hatta tam sayı vermek gerekirse beş tane oyun belirledim. Birkaç tane de bonus oyunum var. Bunları sizle paylaşmak istiyorum. O yüzden karşınızdayım. Umarım bu videoyu beğenirsiniz. Videoyu beğenirseniz lütfen beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve bildirimleri açmak için çana tıklamayı ihmal etmeyin. Ulan çok değişik bir video oluyor. Bunları başta söyledim. İnanılmaz. Hemen ilk oyunumuza geçiyoruz. Haydi bakalım. Evet, ilk oyunumuz Metro Exodus. Biliyorum birçok insan bunu tavsiye ediyor ama ben de tavsiye ediyorum. Tabii ki yüzlerce saat oynayabileceğiniz ve Enchanted Edition olan bir oyun. Yani güçlü bir ekran kartınız ve bilgisayarınız varsa tabii ki muazzam grafiklerle muazzam bir fiyata, ne kadarmış fiyatı? doksan üç elliye düşmüş ve eksi altmış lira dediğimiz zaman otuz üç elliye kadar iniyor ve yüz saati geçkin oyuna gömülebileceğiniz muazzam bir oyun. E, mutlaka seveceksinizdir ama dediğim gibi dikkat etmeniz gereken en büyük detay iyi bir bilgisayar, çünkü eh, inanılmaz grafikleri var. E, umarım oynar ve beğenirsiniz. İlk oyunum Metro Exodus'du. Gelin diğer oyuna geçelim. Ve tabii olmazsa olmazımız, bizim kanalı bizim kanal yapan, beni ben yapan, benim saatlerce konsol başında oturmamı sağlayan bilgisayarda da al- almayı düşünüyorum. Çünkü Ocak gibi bir cross, cross nedir? Cross platform olayı gelecekmiş. Ve ben de PlayStation'daki hesabımı P C'de de kullanabileceğim. Bu haberi duyduğumdan beri Emrah Red Dead Redemption iki almalısın, hazır indirimleri yakalamışken al gibisinden bir his var içimde ama şimdi şeyi de bekliyorum. Epic indirimlerinde belki Red Dead Redemption Online'ı verebilir. Ben de zaten online için alacağım. Çünkü hikayeyi defalarca bitirdim konsolda ve artık uzunca bir süre geçmesini bekliyorum. Ama en azından dedim ki hani online'ını alayım. Fakat siz bunların hiçbirini yapmamışsanız ve yeni bir böyle yeniden veya ilk defa girecekseniz Red Dead Redemption şu anda yüz kırk dokuz nokta elli, yüz elli lira diyelim. Eksi altmış lira koyduğumuz zaman seksen dokuz elli, yani doksan liraya düşmüş oluyor. Mutlaka kaçırmadan alın ve oynayın. Ee, yanlış hatırlamıyorsam şu anda e, P C'de de bir şekilde Türkçe yamasını yükleyebiliyorsunuz. P C tarafında tabii. Resmi çevirimi onu tam bilmiyorum ama Türkçe yama yapan arkadaşlarım var. Alpha Games T V, Deniz. Onun kanalına da uğrayarak bunları öğrenebilirsiniz veya internetten kendiniz de araştırabilirsiniz. Bir bakın diyorum, mutlaka kaçırmayın ve Red Dead Redemption dünyasına muazzam dünyasına mutlaka dalın diyorum. Hemen bir sonraki oyuna geçelim. Evet, bir sonraki oyunumuz Watch Dogs Legion. Şimdi ben Watch Dogs biri ve Watch Dogs ikiyi çok severek oynadım. Hatta Watch Dogs biri çok severek oynadım ama iki güzeldi, keyifliydi. Legion'ı hiç oynama fırsatı bulmamıştım çünkü konsol tarafında fiyatı dört yüz yetmiş lira hala. P C tarafında da iyi bir indirim gelmesini bekliyordum. Çünkü çok ilgimi çeken bir oyun olmadı Legion. Ee, ve şu anda indirimlerde seksen sekiz yetmiş yediye düştü. altmış T L'de kupon koyduğunuz zaman yirmi sekiz lira gibi, yirmi dokuz lira gibi bir fiyata geliyor ki ben zaten satın aldım. Ee, ve indirdim. Tabii yayınlarda veya ilk izlenimde kanala çekeceğim ama yayınlarda oynamayı düşünüyorum genel olarak. Bakalım nasıl olacak. Eğer siz de e, oynamamışsanız, bir şans vermek istiyorsanız hazır bu indirimde yirmi dokuz lira gibi bir fiyata gelmişken mutlaka kaçırmadan kütüphanenize ekleyin, indirin, deneyimleyin abi. Bu fiyata bu oyun kaçmaz artık. Yani bu fiyata da kaçırmayın yani. Hemen bir sonraki oyunumuza geçelim. Haydi bak. Ve bir başka Ubisoft oyununda Assassin's Creed Valhalla, benim yayınlarda da yüz saati geçkin gömdüğüm, bitirdiğim, Türkçe yamasının da bulunduğu, Animus çeviri de çevirdi galiba, bir, yanlış hatırlamıyorsam. Ee, makine çevirisiyle de oynamıştım ben. Sonradan resmi çevirisi geldi mi tam hatırlamıyorum şu anda ama bir şekilde P C tarafında T R yamada yükleyip oynayabiliyorsunuz. Gayet güzel, keyifli. Yani özellikle Viking temasını seviyorsanız mutlaka ya bu fiyata kaçırmayın abi. Fiyatı bak altmış lirada koyduğun zaman yetmiş dört liraya geliyor hemen hemen. Yani bu fiyata kaçırırsanız zaten konsol tarafına hiç bakmıyorum. Ben bu yeni nesille beraber konsol tarafına sadece exclusive oyunlar almaya çalışıyorum veya bir şekilde takas etmeye çalışıyorum. Kutulu şekilde aldığım bir iki oyundan. Ama P C tarafında şu indirimler, şu kurla muazzam. Saatlerce başında oturabileceğiniz güzel bir hikayesi olan ve grafikleri de sizi tabii ki kat ve kat ta- tatmin edecek. Bakın bıdış tak veriyor bize. Muazzam bir oyun Assassin's Creed Valhalla. Hemen dalın diyorum. Almadıysanız hemen satın alın ve oynamaya başlayın gençler. Bir sonraki Ubisoft oyunumuza geçelim. Ubisoft'tan gidiyoruz. Ubisoft demiş ki yağdır abi indirimi yağdır, insanlar oynasın demiş. Immortal Fenyx Rising. Ee, biliyorum pek çok yayıncı, pek çok YouTube kanalı bu oyunu tavsiye ediyor ama hiçbiri bitirmedi. Ben bitirdim gençler, yayınlarda bitirdim. İnanılmaz keyifli. Hatta şöyle söyleyebilirim. Ubisoft'un P C'ye çıkarttığı Zelda Breath of the Wild'ı diyebiliriz. Puzzle'ları olsun, işte oynanış tarzı olsun. Muazzam benziyor. Eğer siz de saatlerce gömeceğim abi ben e, bir oyun arıyorum derseniz Immortal Fenyx Rising altmış lirada kupon uyguladığını, uyguladığınız zaman ne kadara geliyormuş abi, not aldım ben hepsini. kırk yedi liraya geliyor ya. Şu oyun, bakın bunlar hep saatlerce gömebileceğiniz oyunlar size. kırk yedi liraya geliyor abi ve kırk yedi liraya size yüz yüz elli saatlik bir eğlence, bir macera, bir hikaye anlatıyor. Bunları mutlaka alın diyorum. Yani şu an zaten bu beş oyunu diyelim ki aldınız. Bu beş oyun sizin en az dört aylık, beş aylık ihtiyacınızı karşılayacak abi. Ve kur baz alındığında muazzam bir eğlence. Bu fiyata mutlaka kaçırmadan oynayın diyorum. Çok fazla Ubisoft oyunu ekledim. Cyberpunk falan da ekleyecektim ama onları eklemedim. Çünkü artık hani biliyorsunuz herkes ekliyor. Ben kendi oynadığım veya oynamak istediğim oyunları koydum buraya. Yani zaten şu listede Metro Exodus'u oynadım. Red Dead Redemption'ın içinden geçtim. Watch Dogs Legion'ı oynamamıştım sadece. Assassin's Creed Valhalla ve Immortal'ı da bitirdim. İçinden geçtim. Ee, sadece Legion kalmıştı. Diğerlerini oynadığım oyunları tavsiye ettim sizlere. Şimdi birkaç tane de ekstra içerik ekstra içerik vermek istiyorum. Yine Ubisoft oyunlarından. Hemen onlara da bir bakalım. Sonra da bitirelim bu videoyu. Ekstra olarak söylemek oyun, istediğim oyunlardan biri Splinter Cell serileri. Biliyorsunuz Türkiye'de e, seveni de çok fazla, sevmeyeni de çok fazla, öveni de çok fazla. Özellikle Enis, Enis mükemmel övüyor bu oyunu. Ve biliyorsunuz yeni de bir remake'i gelecek diye bir duyurusu geldi. Bunlar gelmeden bunlar beş liraya satılan oyunlar. Mutlaka bir bakın Epic Games sayfasından. Pişman olmayacaksınız diyorum. Yani ben e, çok severek oynamıştım zamanında. Belki tekrar bir kütüphaneme eklerim. Çünkü biliyorsunuz o zamanlar biz orijinal oyun nedir bilmiyorduk. Bir şekilde bunları temin ettik, oynadık. Şimdi ben oyunlara saygımdan dolayı bunları da kütüphaneme eklemek istiyorum. Elimde bulsun, bulunsunlar abi. İstediğim zaman çekip oynayayım diyorum. Güzel oyunlar, sizlere de tavsiye ediyorum. Umarım videoyu beğenmişsinizdir gençler. Çünkü herkes bu videoyu çekiyor. Beleş içerik, ben niye çekmeyeyim? Ben de çektim. Benimkini de beğenin. Benimkini de <laughs> yorumlar yazın diyorum. Biliyorum benim videoları çok fazla izleyen yok ama izleyenler de yıllar sonra da olsa bana gelip abi diyorlar sen bize yol göstermiştin. Özellikle Red Dead, Red Dead ne demek? Red Dead Redemption tarafında senin çok videonu izledik, teşekkür ederiz. O bile bir güzel. Abi o bile bir güzel ya. Anlık değil de yıllar sonra bile gelen bir teşekkür bile çok güzel. Belki siz de bu videoyu izleyeceksiniz. Bu oyunları satın alacaksınız. Oynadıktan sonra aylar sonra bana gelip diyeceksiniz ki senin videondan bunları izledik, gördük, satın aldık. Çok teşekkür ederiz. Bu bile benim için çok güzel. Sucu geliyor. Sucunun sesi <laughs> yayına geliyordur mutlaka. O daha fazla bastırmadan önce videoyu bitirmek istiyorum. Tekrardan videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalı takip etmeyi ve bildirimleri açmak için çana tıklamayı unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. İyi günler, iyi seyirler.